Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi şu yeni aldığımız çekiciden bahsedeceğim size. Bugün aldım, daha böyle yarım saat olmadı getireli. Biraz aceleyle aldık araçları. Bir tane daha aldık. Araçlar dediğimden anlamışsınız zaten. O da sürpriz, diğer videoya bekleyeceksiniz onun için mecbur. Size bir ipucu versem mi? Hadi ipucu veriyorum. JDM. Siz oradan aklınıza zaten birkaç model gelmiştir. Japonlarla alakalı hani böyle arabalara tutkusu olan insanlar varsa aranızda, ki vardır herhalde, vardır. Bu kanalı takip ettiğinize göre. Yani anlamıştır bazıları, tahmin etmiştir. Şimdi bu aracımıza geçelim. Arkadaşlar aracımız 1955 model Chevy Stepside. Sanırım bu Chevrolet, Chevy Chevrolet herhalde, ikisi aynı. Sanırım bu Chevrolet markası önceden Chevy ismini kullanıyordu. Yani herhalde öyle. Çünkü bütün eski Chevrolet modellerinde Chevy görüyorum. Muhtemelen öyle. Zaten şu arkasında da Chevrolet yazıyor. Bir saniye net diyelim. Gördüğünüz gibi 1955 model. Altında da yazıyor olması lazım. Aynen, Chevy Stepside Pickup. 1.32 ölçekmiş. Ben bunu 1.36 diye aldım. Neyse, bu sürpriz aracı ölçüştürüyordum boy olarak az da. Şu M4'ü çıkaralım. Bu da göz bebeklerimizden biri. Seni unutmadık M4. Hani bence hiç sırıtmıyor. Bir çekici zaten hani birazcık büyük olacak değil mi? Yani çekici sonuçta. Şöyle. Şöyle de bakın bir de. Aynılar yani, hiçbir şeyi yok. Hatta bir saniye, ben bunun kancası var. Kancasına bahsedelim ilk. Ondan sonra şey yapalım. Bunu almamdaki en büyük sebeplerden birisi buydu zaten. Şurası birazcık esnek yapmışlar. Bunun bir tek ipi işte böyle çekiliyor. Başka bir kancasında fonksiyonellik yok. Şu an dediğim gibi daha yeni aldım. Hiçbir şeye bakmadım o yüzden. İlk kapısı açılıyor. Zaten iki kapısı var. İçi bayağı detaylı geldi bana. Hani 1.32 araçlara göre. Kapı kolu falan her güzel yapmışlar. Bunun renklendirmesini yapacağız tabii ki. Döşemeleri hiç ellemeyeceğim. Şu kapılardaki detayları siyah boyarız. Öyle birkaç işte göstergelikler falan, bunları hallederiz. Onun dışında aracın orijinal kalmasına özen göstereceğim. Eski bir model, yeni bir model çekici bulsaydım alacaktım ama bulamadım. 3100 motorlu zaten Amerikan kası diyoruz biz bunlara. Ön tamponları çıkıyor. Bu bayağı hoşuma gitti çıkması. Arkası da çıkıyor. Egzoz göremiyorum diyecektim. Şunlar ne? Işıkmış. Stop lambaları.
Şöyle. Aracımız bayağı iyi. Izgarası falan. Altını da göstereyim birazcık şöyle. Az önce gördünüz ama. Araçta hiçbir şekilde egzoz falan yok. Bir tek şurada buna şaft demiri mi deniyordu? Yanlış olmasın. Tam bilmiyorum. Şurada çek bırak sistemi var zaten. Şurada. Bu şekilde bunu hiç sökmeyeceğim bile yani. Orijinal kalsın dediğim gibi ama sökmem gerekecek evet, şu iç döşemesini halledeceğimiz zamanlarda. Onu da şu an yapmayacağım zaten. Bayağı bir iki hafta sonra yaparım zaten. Yeni aracın bundan sonraki yeni aracın videosu geldiğinde yaparız onu da. Onunla ilgili de bir iç döşeme ile ilgili bir şeyler gelir. İçiyle ilgili. Onu da hiç dokunmayacağım. Yani bu aracın videosunda öteki araçla ilgili daha çok bahsettik. Ama ne yapalım yani 1.36 araç, 1.32 araç ne bekliyorsunuz ki? Tekerleri dönüyor, çek bırak, kapılar açılıyor. Başka bir özelliği yok, anlatacak bir şey yok. İşte bu arabamız da böyleydi arkadaşlar. Bu videomuz biraz kısa oldu. Bunu da masa mı yamuk anlamadım. Diğer arabalar hiç aşağı gitmiyor. Bu kayıyor böyle. Nereye koyarsam koyayım hiç dokunmadan kayıyor, anlamadım. Çok iyi gidiyor herhalde. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ama beğenmemeyi unutabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları da lütfen paylaşın. Hani bu kanal sizin sayenizde gelişecek. Sizin sayenizde tanınacak. Ben elimden geldiğince kaliteli içerik, kaliteli video çekimi yapmaya çalışıyorum ama yani elimden gelen de bu. Hani çok bir imkanımız yok. Bundan sonraki video diğer yeni araçla ilgili olur. Ondan sonraki video ya iç döşemelerle ya da garajı yenileyeceğim. Elimde bir sürü malzeme var şu anda. Proje tasarlıyorum kafamda. Garajı bayağı büyütmeyi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutun. Beğenmemeyi unutun, evet, beğenmeyin. Sonra videoyu paylaşın, abone olun. Bu kadar, başka bir isteğim yok işte böyle. Hadi görüşmek üzere, bay bay.